Herkes motivasyonla ilgili konuşuyor ama kimse senin neden hiçbir şeye motive olamadığını anlatmıyor. Şimdi sana niye hiçbir şeye motive olamadığını ve bu durumdan nasıl kurtulacağını anlatacağım. İlk iş hevessizliğin kaynağına inmek. Yani telefonuna. Olay kaydırmalı videolar. Artık bunlar beyninin suyunu çıkartana kadar seni tutmaya çalışıyorlar. Bu videoyu da geçmemek için zor durmanın sebebi bu. Her videoda yeni bir duygu, yeni bir zirve arıyorsun. Ama dur, benimle kal. Sorunu çözeceğiz. Sen her yeni bir videoya geçtiğinde o video sana yeni bir duygu hissettiriyor ve seni yeni bir zirveye taşıyor. Kedi videolarından aldığın o mutluluk, motivasyon videosundan aldığın o heyecan, haber videosunda üzülmen ya da dayı videolarındaki sinirlenmen. Hepsi aslında aynı sistemi etkiliyor. Dopamin sistemini. Aldığın her yeni bir duygu, her yeni bir zirve dopamin seviyeni yükseğe çekiyor. Neden? Çünkü beynin sabit bir dopamin seviyesi istiyor. Sen her yeni bir zirve yakaladığında senin mutlu olman için gereken dopamin seviyesini biraz daha yukarı çekiyor. Beynin istikrarsızlık sevmiyor. Ama sen videoları izlemeye devam ettikçe sen o seviyeyi yukarı çekmeye devam ediyorsun. Bu da ne demek? Günlük aktivitelerin seni artık mutlu edememesi demek. Çünkü eskiden dopamin seviyen buradaydı ve kitap okumak seni mutlu edebiliyordu. Sen de bir daha kitap okumaya motive oluyordun. Ama artık dopamin seviyen burada ve kitabın sana verdiği mutluluk çok daha az kalıyor. Bir kere kitap okuduğunda sıkıntıdan bayıldığın için bir sonraki sefer kitap okumaya motivasyonun olmuyor. O zaman ne yapman lazım? Yapman gereken ilk şey sabah telefonu eline almamak. Çünkü sen sabah telefonu eline aldığında güne başlar başlama base dopamin seviyeni yükseltiyorsun. Bu da ne demek? Gün boyunca yaptığın öbür şeylerden hiçbir zevk alamayacaksın demek. Ben telefonumu gece yatmadan evde sadece sandalyenin üstüne çıkıp ulaşabileceğim bir yere koyuyorum. Sabah telefon masamın üstünde olursa onu tak diye alıp hemen uğraşmaya başlarım. Ama telefon benden uzakta olduğunda, sabah da iradem daha güçlü olduğundan gidip telefonu almak için sandalye çekip onun üstüne çıkmayacak gücü kendimde buluyorum. Bu da neyi sağlıyor? Sabah ilk iki üç saatimde elime telefon almamamı sağlıyor. Yani sen sabah ilk iş telefonu atlamak yerine bir yürüyüşe çıksan günün geri kalanında da daha verimli geçireceksin. Ve bir sonraki sabah vücudun telefon için kıvranmayacak. Çünkü dopaminini farklı bir yerden alabildiğini de görmüş olacak. Yani sabah ilk iş telefon alma ve beynine iyi bak. Bu konuyla alakalı uzun uzun iki tane YouTube videosu yaptım. Eğer konu ilgini çekiyorsa ve uzun uzun dinlemek istiyorsan o videolara da bir bak derim.